Evet, bu videoda sizlere çok güzel haberlerimiz var. Hayırlı bir iş için bu videoyu çekiyoruz.
<laughs> Merhabalar.
Yanımda Türkiye'nin en iyi e, G T A topluluğu G T A Türk'ten Bora Çitim var ve Bora Çitim bizlere çok güzel bir haber getirdi. O da G T A beşin tamamen Türkçe altyazı ile şu anda, değil mi?
Aynen.
Şu anda ulaşılabilir oldu.
Aynen şu anda size hayırlı haberlerle geldim.
Hayırlı.
Aynen.
Gerçekten müthiş hayırlı bir haber. Ee, P C versiyonunu iki sene ba-, bekledi P C oyuncuları.
Evet.
P C versiyonu çıkalı bir ay oldu ve bir ay sonra Türkçe yama, bu bir mucize midir? Nasıl oldu Bora?
Ee, P- P C oyuncuları iki yıldır beklerken biz gizli gizli iki yıldır ee, bu yamayı yapıyorduk ve büyük bir gizlilik içinde yapıyorduk.
Bir ay sonra nasıl oldu? <laughs> Yapıyordunuz.
Ee, neden gizli yapıyorduk? Hem baskı altında kalmak istemedik hem bu şekilde büyük bir sürpriz yapmak istedik Türk G T A oyuncularına, Türk oyuncularına.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ben yani yaptığımız en büyük sürprizlerden biri oldu ve G Evet, G T A Türk olarak onuncu yılımız.
Süper, süper iş.
onuncu yılımızda e, verebileceğimiz daha büyük bir hediye yok yani e, Türk oyuncularına.
Kesinlikle. Şu anda oyundaki sinema salonundayız ve siz, e, filmleri dahi Türkçe'ye çevirmişsiniz.
Evet.
Britanya'daki en yalnız robot bu arkadaşmış.
Evet, Yalnız Robot, Robot diye bir film varmış. E, sabahları çıkıyor Los Santos'ta.
Aha.
Ona gittik şu anda.
Yani bu ik-, iki sene süren bir emeğin karşılığı arkadaşlar ve tamamen bedava, öyle değil mi? İsteyen indirebiliyor.
Kesinlikle. Aynen sitemize sitemize girip indirebileceksiniz.
Ee, siteye girebiliyorsunuz. Bu videoyu bizim, e, sitede seyrediyorsanız hemen burada altta bir yerlerde, e, link vardır.
Hı hı.
Oraya tıklayıp, e, indirebilirsiniz. Hadi bakalım, film yeter, biraz oyun oynayalım.
Şimdi değil mi?
Bütün görevler, bütün, e, konuşmalar vesaire her şey oldu değil mi?
Filmlere kadar her şey Türkçe. Her şey Türkçe.
Tamam.
Ee, şimdi ben size kuyumcu dükkanı soygunu.
Babasının, babasının minik kızı.
Evet, babasının minik kızı da güzel görevdir yalnız. Ee, kuyumcu dükkanı soygununu
Şu adamı dövdüğün görev değil mi o?
babasının minik kızı.
Yapımcı mapımcı var falan, bu yarışmaya gidiyor.
Ha evet evet aynen öyle şeye gidiyorduk.
O değil mi? Tamam.
Ee, salona gidiyorduk. Sen benden daha iyi hatırladın abi. <laughs> Evet geldik şeye.
Evet. Benim gördüğüm kadarıyla bu işin iki yolu var. Ya içeri zekice bir şekilde gireriz. Okuyamadım. Geçti.
Evet.
Evet. Türkçe karakterler de var.
Türkçe karakterler de var aynen öyle. Ee, şöyle bir şey var. Yamayı yaparken kaliteli olsun diye. Mesela şu anda gördüğünüz arka arkaya yazılar var ya. Onlar oyunun dosyasında arka arkaya değiller ne yazık ki.
Hı.
Ee, mesela buradaki yazı dosyanın en üstünde. Diğer yazı bambaşka bir yerde. Bu yüzden e, çevirmenler de çevirirken büyük zorluk çekiyorlar. Anlam karışıklığı oluyor.
Tabii.
Ee,
Süre giden bir diyalog olmadığı için adam bilemiyor nasıl çevireceğini.
Kesin yani adam aynen. Mesela hold me diyor. Kimisi tutun beni diye çeviriyor. Ee, biz önceki diyaloğu bildiğimiz için sarıl sarıl bana diye çeviriyoruz mesela.
Aha. Evet.
Ee, önceki diyaloğu nasıl biliyoruz? Bunun için de emek harcadık.
YouTube'daki G T A beş e, görev videolarını izledik.
Hı.
Yani çevirmenler YouTube'daki G T A beş görev videolarını izledi.
Bütün hepsini değil mi? Bir de görevlerin, görevlerin seçimlere göre ayrılıyor.
Bütün hepsini yani ayırdılar. Kesinlikle.
Başarırsan bir şey oluyor, başaramazsan değişiyor falan. Bütün versiyonlarını buldunuz.
Evet. Yani şöyle bir şey var tabii, aynen bütün versiyonlarını denedik biz. Şu anda seçim yapıyoruz galiba. Gürültülü mü yapalım, zekice mi yapalım abi?
Gürültülü yap ya.
Gürültülü yapıyorum.
Direkt kafadan gir yani hiç.
Kanın hala deli akıyor. <laughs> Ee, ne diyordum abi? Ben şeyleri seçiyorum hemen. Sürüş becerisi falan şeymiş.
Evet, videolardan tek tek YouTube'dan bunları izlediniz.
Evet, evet, çevirmenler izledi.
Kendiniz oynadınız her birini. Oradan bakarak altyazılardan yaptınız.
Şöyle bir şey var. Ee, bir oyuncu bu çe- çeviriyi, bu oyunu oynadığında çev- bizim çevirilerimizin sadece yüzde kırkını ellisini görebilecek.
Çünkü seçimler dolayısıyla.
Çünkü seçimler var. Mesela gittik gürültülüyü seçtik. Diğeri sessiz olanı o oyuncu göremeyecek.
Evet, bir daha oynayacak.
Ya bir daha oynayacak veya, veya şöyle bir şey var. Bu görevi başarısız yaptığında ekstra diya- diyaloglar var ikincide.
Hmm.
Ee, öyle bir şey yani bir oyuncu tüm e, çevirileri görüyor ki mesela Vinewood tepelerinde tur diye bir şey var, saçma sapan.
Hı.
Ki çoğu kişinin gideceğini bilmiyorum ama yani her şeyi çevirdik. Bayağı da gereksiz diyalog var. Belki bilirsin Franklin, Lamar falan çok boş konuşuyorlar.
Evet, vıdı vıdı konuşur, boş konuşur, evet.
Çok boş konuşuyorlar.
Ee, şeyi de baktım, yani çeviri kaliteniz de gayet iyi, cümleler çok düzgün, terimler düzgün şey yapılmış. Mesela bu e, Franklin'in e, What's up dog falan der ya, dog'ı nasıl çeviririz?
Hı hı.
Dog, dog ne oldu?
Doug'ı dostum olarak.
Köpek demediniz de, değil mi?
Tabii, ha, ne haber köpek demedik yani, öyle bir saçma bir şey olurdu.
Yani güzel.
Dostum olarak çevirdiler onları. Mesela Pa- Pal diyor şey, ee, Michael, onu da, onu da dostum olarak çevirdik.
Aha.
Ee, bu şekilde. Bunun dışında mesela programcılarımız bunun hızlı olması, bir ay içinde olması şöyle bir şey. P S üçten aktardık P C'ye. Normalde aktarılmıyor. Elle tek tek tekrar girmen lazım.
Hı hı.
Fakat programcılarımız Yama boyunca altı tane, e, tool yazdılar. Bir tane P H P tool yazdılar. beş tane C Sharp tool'u yazdılar. Şu anda mesela programcıların yazdığı tool'la çevirmenler İngilizce kalan yerleri görebiliyor.
Hı.
Düzeltebiliyor. Vesaire. O şekilde yani programcıların, e, yaptıkları tool'larla birlikte bu şekilde hem profesyonel oldu. Yani çevirmenlerin de tabii ki şeyi, e, emeğiyle hem profesyonel oldu hem hızlı oldu.
Peki bir şey soracağım. Yani siz bu işi tamamen e, herhangi bir maddi beklenti, e, yani yok öyle bir beklentiniz değil mi?
Evet.
Tamamen bedava. Yani peki bir şey var mı? Bir donate, bir e, bağış bağış gibi bir şey var mı sitede? En azından insanlar bu kadar emeği, iki senelik emeği bir şekilde ya ne güzel yapmışlar ben de bir destek olayım derse olabiliyorlar mı?
Ee, destek olan, destek olmak, evet minibüse bineceğiz.
Minibüse bin.
Destek olmak isteyen arkadaşlara, e, çeviri sitesinde bağış butonu koyacağız. Bunun dışında, e, hiçbir, e, karşılığı yok bunun. Yani karşılık almıyoruz.
Hı hı.
E, Türk oyuncularına onuncu yıl hediyemiz olsun istedik ki, e,
Evet. Bu arada oyun biraz kasıyor. Hani ona çok takılmayın. Ee, zaten amacımız burada oyunu göstermek değil, altyazısını göstermek.
evet.
O yüzden vay efendim F P S düştü, Ha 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 nasıl bilgisayarda <laughs> oynuyorlar olmasın lütfen rica ederim.
Ya bilgisayar sağlam da kayıt cihazını falan da koyunca.
Evet, kayıtı falan şey yapınca biraz mala bağladı. <laughs> Açıkçası.
Aynen. <laughs> Ya fena değil şu anda.
Çok da önemli değil yani.
Kuyumcuya gidiyoruz.
Kuyumcu dükkanına git.
Evet. Gidelim bakalım.
Peki abi kaç satır var yani?
Hmm, ya bu şimdi çevirmenlerin bildiği iş.
Biliyor musun?
Ben daha çok tanıtım bölümünde olduğum için ama e, G T A dördün tabii G T A dördün bile çok e, bayağı kaç bin sayfaydı?
Ha? Evet. Herhalde on binlerce vardır yani.
beş bin sayfa mıydı? on bin sayfa mıydı? Ki bunun G T A dörtten kat kat fazlası var. Şu anda Michael da kendini tanıtıyor. Yani e, bunu şeyde oynadım. Kendi başıma oynadım. Bayağı Türkçe'de olunca bayağı soygun havasına girdim ya.
Hı hı.
Adam şu anda işte diyor yok yakalanırsanız bilmem ne falan şey, e, birbirimizi tanımıyoruz. Herkes kendini tanıtıyor. E, G T A Türk olarak karşılığı yok demiştim onuncu yıl hediyemiz olsun diye ki bundan önce mesela, e, on yıl önce kurulduğumuzda G T A San Andreas Türkçe yamasıyla geldik biz.
Hı hı.
G T A San Andreas'ı Türkçe'ye çevirmiştik. San Andreas oynadığınız San Andreas'ta, yani Türkçe oynadığınız San Andreas da bizim elimizden çıkmıştı diyeyim. Bunun dışında G T A dördün The Ballad of Gay Tony yamasını çevirmiştik Türkçe'ye.
Hı hı.
Yani, ee, biz
Küfürleri nasıl çevirdiniz?
küfürler hiç aşağıda gözüktü mü bilmiyorum ama
Küfürleri, küfürler küfür olarak kaldı değil mi?
tabii, ee, tabii
Deminki şeyde bayağı vardı ya. Game hepsi gayet güzel çevrildi.
öyle mi? Ben bakamadım da hem sürdüğümden dolayı.
Çizgi, çizgi filmde herhangi bir sansür görmedim yani.
Ha, olabilir. Ya, ya bayağı, e, direkt çeviri değil de yerelleştirme yaptık abi.
Ha?
Yani dediğin gibi o dog olaylarını falan. Küfürleri de aynen o şekilde yaptık.
Tabii yine şeyi söyleyelim yani sonuçta siz kaç kişi yaptınız bunu?
Ekibimizde on beşin üstünde, e, kişi var.
Ekibinizin. Evet. on beş kişi e, zamanlarını arttırarak okulundan, işinden vakit bulunca yaptı bu işi.
Ya evet.
O yüzden arada sırada type hataları, efendim işte yanlış yazılmış kelimeler falan bunlar olabilir. Bunlara da takılmayalım lütfen.
Şöyle evet, ş-, e, şimdilik olabilir. Şu anda mesela, e, ilk, ilk şeyi bu, ilk versiyonu.
Evet, versiyonu sonra düzeltilecek.
Fakat tabii ki bu yaz boyunca tüm update'ler, e, güncellemeler devam edecek. Ayrıca, e, kullanıcılar rahatça indirebilsin diye yine bir, e, tool yapıldı ve yükleme tool'u, e, normal oyun yükler gibi ileri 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 deyip yüklüyorsunuz.
Hı hı.
Ve, e, daha sonra bu tool oyunun güncelleş-, şeyin, Türkçe yamanın güncelleştirmesi çıktığında, e, size haber veriyor.
Kullanılacak.
Türkçe yamanın yeni güncellemesi çıktı, e, indirebilirsiniz diye.
O güzel.
E, tu-, isteyen tool'u indiriyor. Tool'u isteyen indirir, isteyen indirmez. Bu kullanıcının şeyine bağlı, e, isteğine bağlı. E, Facebook sayfamızdan, Twitter sayfamızdan, forumumuzdan da takip edip güncellemeyi indirebilir.
Peki bir söyle abi Facebook sayfanızı, sitenin ismini, şeyini, sitenin adresini, com.
E, sistemimiz tabii G T A Türk nokta com. G T A Türk nokta com'a girdiğinizde zaten Twitter sayfamızı, Facebook sayfamızı, YouTube sayfamızı, e, evet bulabilirsiniz.
Hepsini görürsünüz diyorsun.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar eksiksiz bir şekilde bütün e, soygun boyunca e, herhangi bir çevrilmeyen yer görmedim ben.
Soygunun.
Her şey tıkırında gayet güzel. Hiçbir şey atlanmamış bir şekilde yapılmış.
Şey de söyleyeyim bir. Ee, Rox teşekkür ediyoruz biz de.
Tebrik ediyorum ben.
Ee, G T A Türk nokta com ekibi olarak adına teşekkür edeyim. Çünkü asıl emek onlarda, çevirmenlerde, programcılarda.
Hı hı, tabii ki. Hepinizi on beş kişiyle on beşin üstündeki e, elemanların hepsine biz buradan tebriklerimizi yolluyoruz. Türkiye'nin ilk G T A beş Türkçe yaması hayırlı uğurlu olsun. İndirin, kurun, güzel güzel oynayın.
Ah, aynen.
E, bol bol da hayır duanızı <laughs> eksik etmeyin.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
G T A Online konusunda da şunu söyleyeyim. Ee, Rockstar Games bir açıklama yapmıştı.
Of.
Oh! Rockstar Games <laughs> bir açıklama yapmıştı. Ee, online yani banlanmıştı online kullan-, kullanıcılar.
Aha.
Açıklama yaptı. Online'ı etkilemeyen, e, modlar banlanmayacak, kullanıcılar banlanmayacak diye. Bu yüzden yani Türkçenin online'a hiçbir etkisi yok.
Bunun da online'da da bir etkisi şeyi yok.
Bu yüzden gönül rahatlığıyla, e, kullanabilirsiniz yamayı. Bu konuda hiçbir sorun yok.
Güzel. Bu arada sen e, pazar günleri Multiplayer Live'da G T A yayınlarına e, katılmaya devam ediyorsun.
Evet, her pazar yani bir yılı aşkın süredir.
E, evet, pazar günleri de size saat dokuz on bir arasıydı değil mi?
Evet, aynen öyle. dokuz on bir arası.
dokuz on bir arasında da Multiplayer Live'daki Mertan, e, işte Pinti Panda, Bora, Şefik vesaire herkesle beraber
Mertan Yalçın'la, Pinti Panda'yla, Gamer Rocco, evet. Yavuz abi.
canlı yayınlara bekliyoruz. Evet, söyleyeceğin son bir şey var mı?
Aynen. Ee, söyleyeceğim son bir şey. Tekrar teşekkür ediyorum. Ee, G T A Türk ekibine diyeyim. G yamayı yapan ekibe gerçekten büyük, e, emekleri var. Adamlar okulda çevirdiler, işte çevirdiler, her yere çevirdiler ve çoğumuz öğrenciyiz. Ee, ellerine sağlık hepsinin. Bunun dışında size de teşekkür ediyorum. Yaman'ın incelemesine ev sahipliği yaptığınız için.
Rica ederiz. Harika olmuş. Elinize sağlık.
Ee, indirin, oynayın arkadaşlar. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.